Bir gazeteciden gidelim. Her zamanın gazetecisi, her dönemin gazetecisi Mehmet Barlas'tan gidelim. Şimdi Mehmet Barlas geçen gün size dile getirdim ya, artık mesleği de bıraksın, emekli olması gereken isimlerden bir tanesi. Her dönem böyle güçlü iktidarların yanındadır. O hiç değişmedi zaten. Ha, bu bir tercih meselesi. Eleştirmiyorum bunu. Ama vicdanını da kaybeden bir insan. Bunu da söyleyeyim mesleki anlamda. Belki insani olarak değildir. İşte beyefendi burada. Ee, şimdi e, geçen gün Mehmet Barlas şöyle bir e, cümlesi vardı yazısında. Erdoğan siyasi macerasının belki de en rahat seçim çalışmasını yapıyor. E, gerçekleştiremeyeceği hiçbir vaatte bulun, e, bulunmadı diyor, tamam mı? Ve Barlas'ın eleştirdiğim sözü, daha doğrusu size anlattığım sözü, siyasi macerasının belki de en rahat seçim çalışmasını yapıyor demişti. Bunu ne zaman söylemişim ben? on iki Nisan Çarşamba günü, yani kırk sekiz saat önce, iki gün önce, iki gün önce. Cem Küçük de e, farklı düşüncelerdeyiz Cem'le ama o çok doğru bir tespitte bulunuyor. Ben de aynı tespitte bulunuyorum. E, seçim diyor Erdoğan için bıçak sırtı. Sadece Erdoğan için değil, Kılıçdaroğlu için de bıçak sırtı. Zor geçecek bir seçimden bahsediyoruz. Şimdi aradan kırk sekiz saat geçti. Zannedersem uyarıldı Mehmet Barlas. Ya sen kitleyi rahatlatma. Yani büyük bir ihtimal uyarıldı. E, kitle rahat görünüyor ama sen böyle yazarsan yani seçim çantada sanki keklikmiş gibi görülebilir. O yüzden insanlar e, sandığa giderler ama aa işte uğraşmazlar, kapı kapı dolaşmazlar vesaire gibi e, bir algı oluşturabilirsin gibi bence bir eleştiri gitti ki gereğini yapan gazetecilerden, en gereğini yapanlardan e, Mehmet Barlas bugün dünkü yazısında e, çark etmiş, şöyle diyor Mehmet Bey: bu yarış seçim mücadelesinin çok ötesinde, e, bu seçim değil varoluş mücadelesi demiş. Bu yarış diyor seçim mücadelesinin çok ötesinde bir şey bu yarış. Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasındaki yarış. Bu seçim değil varoluş mücadelesi. Bakar mısınız ya? Alt tarafı bir seçim yani bu arkadaş. Ha ben değişim istiyorum. Çünkü her gün duvara toslamaktan, böyle diktatörce yönetilmekten, astığım astık, kestiğim estik, haytut gibi böyle kaba bir şekilde yönetilmek istemiyorum. Sevmiyorum. Parmak sallanması hoşuma gitmiyor veya çatık kaşla bağlanması e, hoşuma gitmiyor. Bakılması benim hoşuma gitmiyor. Ben bu düzenin değişmesini istiyorum. Ama birileri Mehmet Barlas gibi bunu e, varoluş mücadelesi gösteriyor. Hatırlayacaksınız, Payidart dizisinde oynayan bir e, kişi vardı. O da Manisa'dan birinci sırada aday AK Parti'nin, geçenlerde bir açıklama yaptı. Ee, biz de onu Sözcü Ana Haber'de getirmiştik. Bahadır Bey zannedersem ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Dizide de oynadı. Payidart dizisinde Tahsin Paşa'yı oynayan isim. Bak Tahsin Paşa aklımda kaldı da <laughs> o kişinin ismi aklımda kalmadı. Aynı zamanda tiyatro sanatçısı da var ve e, bir böyle sosyolog tarafı da var diye biliyorum ben. E, sosyolojik tarafı da var diye biliyorum. Bilmiyorum, tam aklımda değil ama geçmişten hatırladığım kadarıyla. Bir bakar mısın? Manisa AK Parti birinci bölge.
Ahmetciğim bana bildirebilir misin lütfen? O e, geçen gün şöyle bir açıklama yaptı. Bu dedi varoluş mücadelesi bu seçim. Çok önemli bizim için dedi. Ya bir seçim arkadaş, insanları bu kadar gererek, insanları bu kadar bir şeylere angaje ederek, bakış açılarına bu kadar algıyla yüklenerek. Bahadır Yenişehirlioğlu. Ha, Bahadır Yenişehirlioğlu. Bravo. Bahadır Bey böyle dedi. Ya Bahadır Bey Allah aşkına savaşa gitmiyoruz ya. Seçime gidiyoruz alt tarafı yani. Ha, birileri gelecek, birileri gidecek. Yani birileri yönetecek, birileri de muhalefette olacak. Yani biraz muhalefette olsanız ne olur? yirmi bir senedir iktidardasınız. Ne yaptığınızı da gördük. Ve diyor işte bu varoluş mücadelesi diyor. İşte böyle kaba saba hareketlerden ben kurtulmak istiyorum. Erdoğan'ın örnek ver derseniz en son örneği vereyim. Erdoğan'ın temel atma töreninde anahtar teslimi. O anahtar da neyin teslimi anlamadım ben. Üç günde ev mi yapılır bilmiyorum. Ee, zannedersem Malatya'ydı. Dün ekranlara yansıdı bu veya haber ajanslarına düştü.